Sıra sıra yükselen yüce dağlar. Her kul ayrı imtihan ile yanar. Bülbül gibi şakıyan dilim susar. Gönlüm bana, ben gönle küs. Dinleyemem deli gönül seni. Görmek için yanarsın sevdiğini. Söyleyemem senin hislerini. Yar gönlüme, gönlüm bana küs. Yar gönlüme, gönlüm bana küs. Can verir dostlar, dost elinde. Değerim yok dostun gözünde. Hiç insaf yok mu zalim gönlüm sende? Dost bana, ben gönlüne küs. Terk eyledim eş, dost, akrabayı. Gereğince anamadım yüce Mevla'yı. Öğretemedim gönül, sana gönül almayı. Akrabalarım bana, ben gönlüne küs. Akrabalarım bana, ben gönlüne küs. Kul Fatih'im neyine senin sevda? Var, intisap et evliyaya. Kul ol, seni yaratan Allah'a. Ben gönlüme, gönlüm bana küs. Ben gönlüme, gönlüm bana küs. Selam, dua ve muhabbet ile.